Merhabalar. Şimdi yanımda çok kıymetli hocam Ümit Hocam var. Ümit Hocam'ın göz hastalıkları doktoru. Onunla birazcık böyle biraz göz, biraz olayın psikolojik boyutlarını konuşmak istiyorum. Hocam gözler yalan söyler mi?
Gözler yalan söylemez.
Değil mi?
Şimdi biz mimiklerimizi kontrol edebiliriz. Profesyonel hani eğitim almış insanlar ki poker surat diye bir hani terim vardır, evet.
Surat var. Evet, evet.
Hiç mimik belli etmeyen, mimik kaybı sadece hani istemli olarak yapılabildiği gibi de botoks uygulamalarında da mimikler kaybolabiliyor. Dolayısıyla biz hani kişinin sinirlendiğini, heyecanlandığını, güldüğünü mimikler ele verir. Bunu belli etmeyen insanlar olabiliyor. Ama gözlerin böyle bir şey yok. Biz istesek de gözlerimizi kontrol edemeyiz. Bakışlarımız bizi ele verir. Hani <laughs> bu var.
<laughs> Yalan söylemez.
Gözler kalbin aynasıdır, yalan söylemez onlar diye bu bizim Türk musikisine de girmiştir.
<laughs> Girmiştir.
<laughs> Evet.
Şimdi bu poker suratla ilgili olarak bir şey psikologlar çalışma yapmışlar.
Göz
Kişinin eline böyle oyun kartı geldiği zaman yüzüne yansıtmıyor, mimiklerine yansıtmıyor. Hani o dediğiniz poker surat ifadesi böyle donuklaşıyor. Ama göz bebekleri büyüyor. Yani bizim o göz içinde midriyazis dediğimiz genişleme, miyozis dediğimiz daralma.
Midriyaz genişlemesi, evet. Daralma.
Midriyazis olduğunu usta pokerciler görüp ona göre elini tahmin edebiliyor.
Geri. Tamam.
Ha, iyi bir kart geldi, gözleri onun için genişledi diye.
Kağıt geldi. Evet.
Sonrasında bu kişilere gözlerini korumak için güneş gözlükleri takıyorlar.
Güneş gözü, evet.
Güneş gözlükleri taktıktan sonra tekrar oynatıyorlar. Bakıyorlar ki hayır, ilk eldeki başarıyı usta oyuncular artık yapamıyor. Çünkü gözleri artık okuyamıyorlar.
Okuyamıyor. Ele vermiyor yani.
Ele vermiyor.
Evet.
Bu işte bizim derin düşüncelere daldığımız zamanlarda, işte bir konuya çok konsantre olduğumuz zamanlarda, işte bir alanda beyin yüzde işte kapasitesi artıp yoğun çalıştığımız zamanlarda da aksine göz bebeklerinin küçüldüğünü saptamışlar.
Küçüldüğünü. Evet. Bir şeye odaklandığımız zaman.
Yani konsantre olup odaklandığımızda, tabii olayın sinir bilimi yönünü bilmiyorum.
Evet.
Bu bizim cinsel hayatımızda da şöyle etkileri oluyor hocam. Kadınla erkek ilk birbirlerine etkilendiklerinde, baktıklarında hani gözlerle bakışırlar, etkilenirler falan ya.
Evet.
Olayın cinsel hemen hızlandıracağım. Evlendiler, işte çoluk çocuk sahibi oldular, ilk gecelerine döndük falan.
Evet.
Gözler ilk birbirlerine temas ederek sevişen çiftlerin daha mutlu olduğu bulunmuş. Kadınların o cinsel heyecanlanma ve uyarılma dönemlerinde, tabii erkek cinselliği yönünü hatırlamıyorum, o konuyu bir uzmanına arkadaşıma sormak lazım. Ama kadın cinselliğinde o uyarılma ve istek fazında göz bebeklerinin büyüdüğü saptanmış.
Büyüdüğünü.
Şimdi bu olayın sinirsel ve bilimsel yönü nedir? Yani tabanı nedir?
Nedir? Aslında beynimiz, siz de biliyorsunuz Azer Hanım, beynin bir uzantısı.
dünyaya açılan penceresi diyebiliriz. Beynimizin aldığı ışık iletisi ya da görsel iletiler gözümüze giriyor ama beynimiz tarafından bu kodlar, sinyaller çözülüyor. Ve gözümüzün enteresan bir yapısı var. Işığa göre ya da emosyonel duruma göre heyecan, korku, sevinç, üzüntü gibi durumlarda, odaklanma gibi durumlarda vücudumuzdaki otonom sinir sistemi diye adlandırdığımız sinir sistemi ki sempatik sistem ve parasempatik olmak üzere birbirinden gelen iki tane sistem var. Sempatik sistem aktive olduğu zaman göz bebeklerimiz küçülür genel olarak. Parasempatik sistem aktive olduğu zaman ise göz bebeklerimiz büyür. Dolayısıyla bu korku, heyecan, üzüntü, sevinç durumlarında göz bebeğimizin boyutları değişebiliyor. Siz de dikkat çektiniz yapılan bir araştırmada göz bebeklerin cinsel ilişki sırasında büyüdüğüne işaret ettiniz.
Evet.
Doğrusu ben göz hekimiyim. Hani bu bilgiyi yeni öğrenmiş oldum ama genel olarak ışığa, parlak ışıkta göz bebeğimiz küçülür. Loş ışıkta daha fazla ışık almak için büyür. Yine heyecan, korku gibi durumlarda göz bebeklerimiz büyür. Bunlar bizim istemsiz olarak vücudun verdiği bir reaksiyon aslında. Biz mesela yine heyecan anında nabzımız hızlanır. Biz bunu kontrol edemeyiz. O anda bir nabızımız ölçülse ki bu yalan makinesi denen şey de aslında bu kalp atım hızını, tansiyonu takip ederekten ya da bakışları takip ederekten bunu profesyonel olarak da bu datalar işleniyor ve bu şekliyle kişinin doğru söyleyip söylemediği ölçebiliyor.
Ölçer Evet. <laughs> Ona göre makine ölçüyor, diyor ki hani bu heyecanlandı, bunun nabzı arttı, bu işte yalan söyledi deyip makine.
Evet. Yalan söyledi.
Şimdi bizim otonom sistemimizde aslında biz kendimiz kontrol edemiyoruz ama cihazlar ölçebiliyor.
Kontrol edemiyoruz.
Çalışmalar göstermiş ki kadınlar yalan söylediğinde yukarıya bakıyorlar. Erkekler yalan söylediğinde aşağıya <laughs> bakıyorlar.
Aşağıya bakıyor.
Fıtrat olarak da farklı.
Farklı. Bu bilgiyi de ilk kez <laughs> öğreniyorum. Gerçekten ilginçmiş. Bunun psikolojik bir hani bir ya da bir fizyolojik altyapısı var mıdır? Hani
Bunun bence düşünce sistemiyle alakası var. Birazcık da psikolojik altyapısı olabilir.
evet, beynin
Utanç duygusuyla işte erkek aşağı bakıyor olabilir, işte utandı ya da yakalanma korkusuyla.
evet.
Kadınlar da yukarıya bakıyor çünkü ardından hangi yalanı düşünüp çağrışım yapmaya çalışıyordur <laughs> arka planda.
Arka planda bu olabilir çünkü erken bir beyin ile kadın beyni birbirinden farklı. Birinde sağ lob etkinken kadınlarda sol lob daha baskın, daha detaycı iken, ayrıntıcı iken evet belki o esnada evet söylediğiniz şey mantıklı aslında, evet bir mahcubiyet <laughs> duygusuyla.
Evet. Evet, ayrıntıcı, detaycı, daha böyle sorgulayıcı. Onun etkisi utanç, mahcubiyetin etkisiyle ya da işte yakalanma korkusuyla göz teması kurduğu zaman gözünün yalan söyleyeceğini anlayacağı için.
Evet. Evet.
Bir de konuşma anında işte bir kadın bir erkek konuşuyor, biri birinden yalan söylüyorsa işte mesela göz teması süresinin kısaldığını saptamışlar. Yani sağa sola bakıyor, önüne bakıyor, eline bakıyor. Hani o 3 dakika konuşuyorlarsa 1 dakika göz teması var.
Tabii o ele veren bir şeydir o.
Geri kalan zamanda temas yok diye saptanmış.
Temas yok. Bu bazı biliyorsunuz psikiyatrik rahatsızlıklar da göz temasının olmaması ile de teşhis konabilir.
Evet.
Psikiyatrlar hastayı canlı olarak muayene ederler ve muayene sırasında eğer göz teması kurmuyorsa bir takım rahatsızlıklara işaret eder. Psikotik rahatsızlıklara ciddi.
Şimdi buradan hemen aklıma bir soru geldi hocam. Sinir, stres göz hastalığı yapar mı?
Sinir stres direkt olarak göz hastalığı yapmaz ama şöyle sinir ve stres migreni tetikleyebilir. Migrenin bazı formları var biliyorsunuz. Hani göz migreni diye tarif edilen bir migren türü var ki %10 kadar, yani düşük bir oran. İki dönem var migrenin. Birinci safhada aslında beynimizde ve gözümüzü besleyen damarlarda daralma oluyor. Bu aşamada hasta kendisinde bir bitkinlik, uykusuzluk, yorgunluk hissi oluyor. Bu yarım saat 45 dakika, buna prodrom dönemi diyoruz. Bu sürede gözlerde göze giden kan miktarı azaldığı için gözün genelde birisinde kırık çizgiler şeklinde başlayan bir bulanıklık oluyor. Biz buna ışıltılı skotom ya da İngilizce scintillant skotom ismini veririz. Küçük kırık çizgiler şeklinde başlar, sonra görüntü tamamen bulanıklaşır. Ve bu maksimum 15-20 dakika ya da yarım saat sürer. Sonra bu görme normale döner, eski haline döner. Sonrasında ise baş ağrısı başlar. Stres, sinir bu açıdan migren hani sebep olduğu bir görme bulanıklığına sebep olur ama gözde kalıcı bir hasar oluşturmaz bu durum.
Hocam bir başka soru sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi konudan konuya, daldan dala atlıyor gibi oluyorum ama önemli konulara da değinmek istiyorum.
Önemli konulara değiniyorsunuz. Evet.
Şimdi çocuklarda bazen öğretmenler fark ediyorlar çocuklarda görme kusuru olduğunu.
Evet.
Ve bu önemli bir sorun. Sadece çocuklar değil, aileler çocuklarında görme kusuru olduğunu nasıl anlar?
Kesinlikle. Tüm yaş grubunda.
Ya da işte yakın zamanda bir hemşire arkadaşım vardı. Görme kusuru olduğunu işte ehliyete başvuruyor.
O zaman.
Ehliyet sırasında anlıyor. Yani bir kişi kendinde görme kusuru olmadığına ya da olup hani fark etmeyebilir mi?
Birinde ya da ikisinde, evet. Evet. Evet.
Böyle bir şey var mı?
Var tabii ki. Çok sık karşılaşıyoruz. Mesela çocukları kendilerini ifade edeme yeteneği olmayabiliyor. Ya da doğuştan bir görme bulanıklığı varsa çocuk herkesin öyle gördüğünü düşünebiliyor. Okulda arkadaşları okurken öğretmeni o çocuğun okuyamadığını fark edince ancak bize yönlendirebiliyor. O yüzden yeni doğan her bebeğin aslında bir doğumsal hastalık, göz hastalığı var mı diye ilk 1-2 aylık dönemde muayenesinin yapılması gerekir. Şüpheli bir durum varsa getirilmesi gerekir. Bunlar kayma, gözünde kayma fark ederlerse, göz teması kurmuyorsa, göz bebeği aralığında beyazlık varsa ya da gözlerinde titreme hareketi varsa, televizyonu yakından izliyorsa, tepki vermiyorsa, göz teması kurmuyorsa bu çocukların 3 yaşından önce mutlaka muayeneye getirilmesi lazım. 3 yaşında, 4 yaşında biz daha detaylı ve kolay şekilde muayene edebiliyoruz. Ama 1-3 yaş arası biraz bizim açımızdan korktukları için bu çocuklar ürktüklerine tam detaylı göz muayenesi yapamıyoruz. Dolayısıyla 3-4 yaşın arasında mutlaka o yaşa kadar bir şüphe olmasa bile 3-4 yaş arasında mutlaka her çocuğun muayene edilmesi gerekiyor. Bu yaşı atladıysak okula başlamadan önce 6-7 yaşında başlanıyor. Mutlaka bir göz doktoruna götürüp okul başarısını etkileyebilir. Muayene edilmesi gerekiyor. Aile nasıl fark edebilir? Gözünü kısarak bakıyorsa çocuk, kıstığı zaman miyoplar biraz daha net görürler. Ya da astigmatı varsa ya da televizyonu yakından izliyorsa bunlar gözünde bir kırılma kusuru olduğunu, miyop astigmat olduğunu belirtisi olabilir. Bu anlamda bunlar akla getirmeli, yani göz rahatsızlığı olabileceği açısından. Kayma varsa, gözlerinde titreme varsa yine bu çocukları mutlaka göz muayenesine götürmek lazım. Kırılma kusuru varsa, diyelim gözlük verildi.
Evet.
Doktorun önerdiği sıklıkta bazen biz 3 ayda görmek isteyebiliriz ama genellikle 6 ayda ya da yılda bir rutin kontrollere çağırırız.
Bizim gibi böyle genç erişkinler, artık kendimi orta yaşlı sınıfta <laughs> sokuyorum, genç erişkinlerin ne kadar sürede bir göz hekimine muayene olması gerekiyor?
Genç erişkinler. Evet. Şöyle en azından kendi göz muayenelerini yapabilirler. İki göz aynı netlikte görüyor mu? Belli bir mesafede okuyabildikleri bir yazı. Önce bir gözü kapataraktan, daha sonra diğer gözü kapataraktan iki göz arasında bir görme farkı varsa o gözde problem vardır. Bunu yapmayıp ehliyet muayenesine gidildiği zaman bir gözünün az gördüğünü fark eden çokça hastayla karşılaşıyoruz. Ya da askere gidildiği zaman askerlikte muayene sırasında tespit edilebilen doğuştan beri o kişi %5-10 görüyor ama hiç kapatıp bakmamış, az gördüğünü fark etmemiş insanlar olabiliyor. Eşit görse bile belli aralıklarla ayda bir en azından gözümüzü bir kapatıp bakmakta fayda var.
Şimdi siz söylerken ben bir denedim. Benim iki gözüm arasında numara farkı var. Biri 0.50, biri 1.
Evet.
Ve benim her zaman şu sol gözüm hep kısılır.
Evet.
<laughs> Kendiliğinden kısılır. Tabii bunun numarası biraz daha büyük. Şimdi anladım. Yani bu nedenle kız <laughs> daha net.
Kıstığımız zaman görmemiz biraz daha miyop astigmatımız varsa görüntüyü biraz %10-15 artırabiliriz.
Evet. Ondan dolayı mı vücudum kendinin otomatik o refleksi, gözlüğümü takmamamın etkisi, takmak gerekiyor demek ki.
Evet. Biz de göz doktoru olarak eğer dışarıdan baktığımız zaman eğer çocuk ya da bir erişkin gözünü kısarak bakıyorsa kişide bir refraksiyon kusuru olduğunu tahmin ederiz ya da bunu tespit edebiliriz.
Yani aslında vücut bir yerde kendi kendine o işte refraksiyon, yani görme kusurunu, kırılma kusurunu işte kısarak, bakarak, bulanık görerek, bulanık gördüğünü de aslında net bir şeye bakmadığı için, her zaman bulanık gördüğü için, daha önce hiç net görmediği için, belki de görme hep öyle zannettiği için farkına varmıyor kişi kendinde bir görme kusuru olduğunu.
Bakarak, evet. Görmediği için, evet. Evet, rutin olarak dediğim gibi 20-40 yaş arasında 5 yılda bir eğer bir ailesel genetik bir hastalık yoksa, gözümüzde ciddi bir sorun yoksa 3-5 yılda bir göz muayenesi yaptırılabilir. 40 yaştan sonra yine ailesel bir rahatsızlık varsa, yılda bir mesela ailede bir göz tansiyonu hikayesi varsa 40-50 yaşlardan sonra yılda bir kez mutlaka göz içi basıncının ölçülmesi gerekir. Diyabeti varsa, şeker hastasıysa kişi yılda bir kez mutlaka muayenesinin yapılması gerekir. 40'lı yaşlardan itibaren yakın sorunu başlıyor. Dolayısıyla o yaşa kadar uzağı çok iyi gören insanlar yakın sorunu yaşamaya başlayınca bize muayeneye gelebiliyorlar. Yakın gözlüğü, okuma gözlüğü biz tavsiye edebiliyoruz. 50 yaşlardan sonra sorunu yoksa 2 yılda bir muayeneyi öneriyoruz. 60'tan sonra ise yaşlılığa bağlı sarı nokta hastalığı, göz tansiyonu, katarak riski daha da artıyor. Dolayısıyla 60-70 yaş arasında ya da 60-80 yaş arasında bu süreyi yılda bir kez mutlaka muayene etmeyi öneririz biz.
Göz tansiyonundan bahsettiniz. Şimdi bu toplumda çok yaygın. Bir kişi sinsi ve ilerleyici görme körlüğe kadar giden bir süreç.
Çok yaygın ve sinsi bir hastalık. Kalıcı körlük yapıyor. Evet.
Buradan dayıma çok geçmiş olsun diyorum. Dayım benim uzun yol şoförüydü.
Evet.
Ve işte böyle bir hastalığı olduğunu fark etmemiş.
Fark.
Şimdi kalıcı görme problemi yaşıyor.
İşte göz muayenesinin önemi
Bir kişi göz tansiyonu olduğunu nasıl anlar?
fark edemez. O yönüyle bu hastalık sinsi bir hastalık. Göz basıncı normalde 12-21 mm civa. 45-50 mm civaya ulaşmadıkça, yani 30'larda 40'larda hiç belirti vermez. Ağrı yapmaz, görme bulanıklığı yapmaz, kanlanma yapmaz. Ama günden güne her bir gün belli bir miktar sinir lifinin ölümüne, kaybına sebep olabilir.
Harabiyetine neden olur.
Son ana geldiği zaman birdenbire ışığın kapanması gibi kalıcı körlük oluşur. Ondan sonra hiçbir şey yapamayız. O yüzden yaş grubuna göre mutlaka belli aralıklarla yılda bir, iki yılda bir ortalama diyebiliriz.
Göz içi tansiyonunu ölçtürmeleri gerekiyor.
Göz muayenesini yaptırmakta fayda var.
Aslında burada sadece tansiyon ölçümü değil, periyodik muayenelerle göz hekim, yani herhangi bir problemleri de olmasa göz hekimine muayene olmaları gerekiyor.
Tabii ki. Bile bizim göz muayenesiyle tespit edebildiğimiz birçok hastalık var. Birçok sistemik hastalığı, mesela diyabet, hipertansiyon, tiroid gibi rahatsızlıkların gözde bulgusu olabilir, ilk bulgusu olabiliyor.
Diyabet.
Yine romatizmal hastalıkların teşhisini biz ilk olarak koyabiliyoruz.
Çok önemli.
Romatizmal hastalıklarda kuru göz olabiliyor. Kuru gözle geliyor. Biz bir romatoloji konsültasyonu istediğimiz zaman romatoid artriti tespit edilebiliyor. Ya da göz muayenesi yaptığımız zaman göz dibinde sızıntı kanamalar tespit edip şeker hastası olup kendisinin şeker hastası olduğunu bilmeyen insanlar var. Ya da yüksek tansiyona sahip genç bireylerde de olabiliyor. Görme azlığıyla geliyor. Göz dibi muayenesi yaptığımız zaman O anda kol tansiyonunu ölçtürüp kendi hayatımda bir 8-10'a yakın hasta yakaladım bu şekliyle. Tansiyonu 22'ye 12'ye çıkmış ve hiç farkında değil. Altta bir böbrek rahatsızlığı çıktı. Böbrek rahatsızlığına sekonder, ikincil yüksek tansiyon oluşmuş.
O da gözde bulgu vermiş. O da gözde bulgu yapmış.
Gözde de görme kaybını.
Ve gözde de aslında kendisinin bir problemi yok. Tesadüfen muayenede saptanmış.
Tesadüfe muayenede az görüyorum diye geldi. Gözlük ihtiyacım var diye geldi ama probleminin gözlükle ilgili olmayıp başka rahatsızlıklar alttan çıktı.
Göz bizim dışarıya açılan kapılarımız.
Evet. Tam penceremiz kesinlikle. Beynin bir uzantısı ama tüm vücudumuzun aslında bir nasıl diyeyim göstergesi de olabiliyor.
Yani sevgili Ümit Hocam, yani göz bizim bedenimizdeki aslında birçok organın ilk hastalık bulgularını gösteren bir merkez aynı zamanda.
Gösteren merkez, evet.
Bizim dünyaya açılan kapılarımız.
Kapılarımız. Biz dış dünyayı öyle görüyoruz. Biz göz hekimi olarak da evin penceresi gibi kabul edebiliriz. Baktığımız anda içeride ne var ne yok görebiliyoruz.
Yok, görebiliyoruz.
<laughs> Evet.
O zaman gözlerinize iyi bakın. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim bu nazik davetiniz için.
Ve periyodik olarak göz hekiminize muayenenizi ihmal etmeyiniz efendim. Görüşmek dileğiyle.